Evet dostlarım, yine harika bir oyunla karşınızdayım. Evet, bu oyunları gerçekten çok arıyorum. Hani daha önceden de söylemiş olduğum gibi ben istesem günde 15 tane 20 tane video atarım. Oyun videosu atarım. Ama hepsi kaliteli olmaz. Sizler için en güzellerini seçiyorum. En güzellerini arıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. İyi veya kötü. Yorumlarınız benim için, bizler için çok önemli. Oyunumuz gördüğünüz gibi böyle sanki hani iyi bir sanatçı resim yaparken nokta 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 işler ya. İşte şu anda karşınızda duran oyun onun karşılığı diyelim. Bakın şu araçlar geçiyor ya. Araçlar geçtiği zaman joystick'im titriyor. Ona kadar düşünmüşler. Oyunumuzun hikayesine bakacağız. Bakalım neymiş, biraz merak edin. Steam üzerinden 25 TL'ye alabilirsiniz. Bugün çıktı. Hadi bakalım. <clears throat> Efendim, kayıp olan bir çocuktan bahsediyor. Yeşil sweatshirt, blue jeans giyiyormuş. Vesaire vesaire. Hani bu mahalleden kaybolan bir çocuk işte. Şuraya bakar mısınız? O kadar canlı ki. Hani dediğim gibi uzun zamandır ilk defa bu kadar kaliteli bir yapım görüyorum bu tarzda. Aa, buna ne olmuş? Bu nedir? Hava kirliliğinden bahsediyor. Ölmüş mü acaba? Küçük çocuğa bak, su taşıyor. Canım benim. Bak. Köpecik de var burada bir tane. <clears throat> Yardıma ihtiyacınız varsa Lantern Duhoy ile bağlantı kurun. Ne ile ilgili yardım onu anlayamadım tam olarak.
Bu neymiş? Hava kirliliğinden bahseden bilgiler. Mesela hava kirliliği %24 çocukların, küçük çocukların hastalığına sebep oluyor. Akciğer kanserine sebep oluyor. <clears throat> Eğer İstanbul gibi gerçekten hava kirliliğinin yani %100 olduğu bir yerde yaşıyorsanız, yani hasta olmayı bırakın, sizin yaşamanız bile mucize arkadaşlar. Neden? Çünkü bağışıklık kazanıyoruz. Bu pisliğe, yani doğruya doğru bu pisliğe bağışıklık kazanıyoruz. Ama çocuklar henüz bağışıklığı olmadığı için hasta oluyorlar. Şimdi biliyorsunuz kurşunsuz benzindeki kurşun doğa hiçbir şekilde o kurşunu eritemiyor. Biliyorsunuz değil mi? İsterseniz üzerinden binlerce yıl geçsin. O kurşun erimiyor. Hatta çok geçmişte yıllar önce bir profesör kurşunlu benzinin ne kadar zararlı olduğunu, ne kadar çok kansere yol açtığını ispatlamıştı. Ancak ölmüştü o açıklamasından sonra. Vesaire vesaire. Bakın şehrin %9.2'si hava kirliliğinden, ölümlerinden vesaire. Bu gibi şeylerden bahsediyor. Teyzeye bak. Bir gün hepimiz böyle olacağız. Gerçi ben o günleri göreceğimi zannetmiyorum ama o kadar <laughs> umutsuzum. Lanet olsun. Start. Yakında gelecekmiş kurbağacıklar. Ya şuraya bakar mısınız? Bu bir sanat ya. Sanat yani. Oturun bunu böyle izleyin. Oynamanıza bile gerek yok. Tabii böyle daha nasıl derler, huzur veren, böyle doğa içerisinde olan manzaralı. Anlatabildim mi? Al işte. Mesela ben sokağın kenarında normalde bunu gören biri olsam böyle ay yaparım böyle, tamam mı? Ama İstanbul'da normal olduğu için böyle şeyler, İstanbul gibi şehirlerde artık normal karşılıyorsunuz. Gözünüze şey gelmiyor, batmıyor yani. İşte satırlı bıçaklı kavgalar mı deseniz, kol bacak kopmalar mı deseniz, bunlar filmlerde olmuyor arkadaşlar. Bunlar gerçek yani. Gözünüzün önünde olan şeyler büyük şehirlerde. Tabii belli bir kesimde hani belli bir mühitte meydana gelen şeyler. Zaten çocuğun surat ifadesine bakarsanız geleceğe dair hiçbir umudu yok. Böyle tamamen bitmiş. Günümüzde hani okula giden çocuklar var ya o yaşta. Aynı onun gibi. Çok güzel <laughs> resmetmişler.
Evet, kaçırıldık. İşte şöyle bir 4-5 yıl sonra da bu kaçırılma olayları normal hale gelmiş olacak. Hani az önce adamı gördük ya, köşede işiyordu. Heh. Onun gibi olacak bu da. Hani böyle adamlar, insanlar görecek böyle. Çocuk kaçırıldığı zaman hiçbir tepki vermeyecekler yani. Hani normal bir şeymiş gibi. Hani ailesi sahip çıksaydı vesaire. Bu konuya getirecekler. Hani bunların hepsi normal gelecek arkadaşlar bir gün. Hepsi normal gelecek. Hani o cyberpunk şeyini yaşayacağız yani. O giriş aşamasını, o giriş... Yani cyberpunk derken teknolojiden bahsetmiyorum. Hani ortamından bahsediyorum. Evet, bizi bir yere hapsettiler şu anda. Şey çok güzel olmuş. Sahnenin bakın mükemmel olmuş. Şu anda fark ettiyseniz bizim ekranımız şey gibi, tıpkı bir kamera gibi, fark ettiniz mi? Üzerinden sular geçiyor, böyle süzülüyor, tozlar falan var. Mükemmel olmuş. Hani bu basit bir şey, basit bir ayrıntı ama harika bir şey, harika bir detay yani. Şöyle dışarı bir bakalım neler varmış dışarıda. Zaten kameradan izliyormuş eleman. Ama burada yok galiba. Ne bu şimdi? Bir şey göremiyorum. Şuraya bakalım. He. Tamam, 220 volt yapalım. Az önce duvarda 220 volt gördük. Bir deneyelim bakalım. Güzel. Işıklar açıldı. Burada birileri bir şeyler yazmışlar. Benim arkadaşımı okulun hemen önünden kaçırdılar. Bize yani video oyunu <laughs> alacaklarını söylediler. Daha sonra buraya geldikten sonra arkadaşımı alıp götürdüler. Ona banyo yaptıracaklarmış. Ama ben onun çığlıklarını duydum. Ağlamalarını işittim. Ağlamasını. Ama artık ağladığını duymuyorum. Umarım yakında geri döner. Çocuk haklı işte.
Bize çok fazla şeker vereceğini söyledi. İlk başta, pardon, bana çok fazla şeker vereceğini söyledi. En başta bana çok kibar davranıyordu. Ama buraya geldikten sonra bana küçük domuzcuk demeye başladı. Hala bana şeker getirmesini bekliyorum ve çok açım. Babamın arkadaşı olduğunu söyledi. Beni eve götürecekmiş. Ama bu yer çok korkunç. Burası benim evim değil. Anne baba neredesin? Bu insanlar beni incitiyor. Bir şey deneyeceğim. Aha. Şu ışığa bakar mısınız? Mükemmel ya. Yani şu ortam hangi oyunda var? Gözünüzü seveyim ya. Tek tek animasyonlar. Bu ne ya? Bir sürü bacak var, kol var, bağırsak var. Kafa tasları, kaburgalar vesaire. Ailemin fotoğrafı. Çok güzel olmuş geriye gitme animasyonu. Mükemmel olmuş. Öyle karakter tamamen geriye dönüp gitmiyor mesela.
Yani alıştığın zaman tadı böyle biftekmiş gibi geliyor. Tadı güzel gelmeye başlıyor. Eyvah! O ne öyle? Ne olmuş bu? Bildiğin mutasyon geçirmiş ya. Ne bu şimdi? Start the tension Shagai ankle bones. Tamam. Player hide one inside their fist. Tamam. Ha, tahmin ediyor. Ne kadar sakladığına dair. Tamam. Eyvah. Tamam. Bir de şöyle yapsak. Tamam.
Tamam, biz kazanıyoruz.
Yendik. İlk denemende yendin diyor zaten. Moğolların şeyi bu. Geleneksel bir oyunuymuş. Aa, kaçırılan çocuk. Bu okulun girişindeki adam değil miydi ya? Aynen böyle bir şeyler izliyordu gene telefonla. Madencilikle ilgili bir broşür. Maden kapatılmış. Mongolia. Evet, bu da karısına mektup yazan bir adamın yazıları. Çocuğumuz nasıl? Sen nasılsın? Seni çok özledim. Bu sefer korkarım ki çok kötü haberlerim var. Dün bu madenin kapatılacağı haberini duydum. Yani size para gönderemeyeceğimden dolayı çok endişeliyim.
En son zaten bundan önce de sana yeterli kadar para gönderemedim. Hani sizin ikiniz de hani böyle açlıktan sıkıntı çekmeniz beni öldürüyor. Umarım çocuğum <clears throat> annesine bakacak kadar şey olmuştur. Hani yetişkin olmuştur. Çok özür dilerim hayatım ve çocuğum. Babanız size cebindeki son paraları gönderiyor bu mektupla birlikte. Cesur ol hayatım. Her şey çok güzel olacak. İkinizi de seviyorum. Kocanız Erden. Tokamız var tamam da. Buradan neyi görmeye çalışacağız acaba? Madenin sahibi öldürülmüş. Yani vücudu tamamen paramparça olmuş. Karısı, çoluğu, çocuğu delirmiş. Daha sonra çocuğu kayıplara karışmış. Halk kendi arasında açgözlülük onları lanetledi diye konuşuyormuş. Bu ne şimdi? Ha, burası çıkış yolu. Anlamadım ki bir şey. Buradan kaçacağız galiba. O ne be? Uyuyakalmış. Bu ne? Aa, çok güzel yapmışlar. Anahtarı bulmaya çalışacağım. Anahtarı yukarıda gösteriyor.
Авна гэснээ л авдаг. Алив томон аваач.
İlk denemede bulduk. Şişman. Beni takip et bakayım. Ne oluyor lan? Hayda. Adamda tam Rus tipi var ya böyle. Nasıl yani? Abi sen ciddi misin? Büyük sıkıntı bu. Çok büyük sıkıntı. Bir dakika. Bir saniye. Yok abi. Bu böyle olmaz. Bu oyun böyle oynanmaz. Hani tekrar başa aldı. Evet efendim, oyunumuz böyle. Her yerinden kalite akıyor ama maalesef checkpoint sistemi yüzünden oyuna biraz soğudum gibi. Hani diyorsanız ki checkpoint sistemi güzel, tam benlik, heyecanlı, adrenalin dolu. Yani oyun bir başyapıt. Ona diyecek bir şey yok. Ama hani gördüğünüz gibi checkpoint sistemi çok kötü. Gerçekten kötü yani. Adam kovalarken sola doğru kaçabiliriz. Büyük ihtimal adam oraya giremez zaten de. Vesaire vesaire. Büyük ihtimal öyle yapacağız. Evet efendim, kendinize iyi bakın. Böyle bir oyundan haberiniz olsun. Dediğim gibi 25 TL satın alabilirsiniz. Serisi gelmeyecek. Biliyorsunuz kanalımızda seri yapmıyoruz. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.